Ya millet, şimdi yeni almış olduğumuz bu LED'i buraya bağlayacağız. Artık şuradaki teferruatlar ortadan kalkacak. 1, 2, 3, 4 tane ışık var. Bu beyaz. Şuradakiler renkli. Şu gün ışığı. Ya değişik bir mor şeklinde ışık. Bitkileri beslemesi için, akvaryum için. Bunları şu ortasını çıkartsam mı çıkartmasam mı diye düşünüyorum ama şu kesin çıkacak. Onun dışında şuradaki adaptörü de çıkartacağız. Buradaki işimiz bitti. Zaten bu bunun yerini alacağı için herhangi bir problemle karşılaşmayacağız. Şunları şöyle çıkartıyoruz. Bunlarla işimiz kalmıyor. Tam ortadan gayet de net. Şu moru kullanabiliriz. Mor kalabilir. Bunu da buraya sabitleyeceğiz. İşte nasıl sabitleyeceğiz onu da bilmiyorum. Bakalım. Devam. Çalışmalarımıza devam.